Razı olsun, mekanımıza şeref verdiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sayın Valim, nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Buyurun.
Siz buyurun.
Buyur şöyle mekanımıza.
Sağlığın, sıhhatin nasıl? İyi hamdolsun.
İyi şükür.
Allah iyilik versin. Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Allah yokluğunu vermesin.
Sağ olun.
Şan ve şeref verdiniz bizlere.
Ne demek? Sizlerle olmak ne güzel.
Sağ olun. Allah yokluğunuzu vermesin.
Valla ben de çok mutlu oldum. Buyurun.
Ha, Kur'an mı?
Evet, Kur'an-ı Kerim'deki bayrağımız.
Evet.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Vatanı için, milleti için, dini için, devleti için canlarını feda eden aziz şehitlerimizin ruhlarına da hediye ediyoruz ya Rabbi, sen vasıl eyle ya Rabbi. Şu anda burada bulunmamıza vesile olan ve vatanı, milleti, devleti, dini, diyaneti için ya Rabbi canını feda eden İdris şehidimizin de ruhlarını hediye ediyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi sen vasıl eyle. Ya Rabbi sen ailesine şefaat eyleyenlerden eyle ya Rabbi.
Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık olsun.
Rabbim kabul eylesin.
Başarılar diliyorum.
Allah'ım sana şükürler olsun. Bizleri şu dünya sofrasında doyurdun. Ahirette de cennet nimetlerine doyur ya Rabbi. Soframıza bol bereket, hepimize uzun ömür, her işimize eyle hayır, iki cihanda da bizleri kayır, milletimize dirlik, düzenlik hayır ya Rabbi.
Amin.
Bu sofra sahibi darlık yokluk görmesin. Yiyenler iyilik, güzellik ve afiyet bulsun. Bütün kaza ve belalar geri dursun.
Amin.
Ellerimizi açtık katına, günahlarımıza olsun haşime, bütün geçmişlerimizin ruhuna. Rıza lillahi Teala'l Fatiha.
Sağ olun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık.
Olasın, yok zahmet etme.
Olur mu?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol. Allah'a emanet olun.
Hadi sağ olasın. Gene beklerim inşallah.
Sağ olun.
Gene bekleriz inşallah.
İnşallah. Hadi görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür.